Merhaba, size kaliteli bir polo tişörtün otantik tekstil tarafından nasıl üretildiği hakkında bilgi vermek istiyorum. Her şeyden önce kaliteli bir tişört için kaliteli bir kumaş kullanmak lazım. yüzde yüz pamuk ya da yüzde doksan beş pamuk, yüzde beş likralı kumaşlardan müşteri isteklerine göre, e, renkleri seçilir ve üretim planlaması yapılır. Etiketleri belirlenen, e, kumaşlar kesim yapılmak üzere kesimhaneye sevk edilir. Uzman personelimiz tarafından çizimi yapılan ve kesimi yapılan, e, kumaşlarımız artık dikime hazırdır. Her biri alanında uzman personelimiz ve kadromuz tarafından imalatı yapılan, e, polo tişörtler daha önce hazırlanmış olan, e, yakaları ile birleştirilerek müşteri istekleri doğrultusunda paketlenir. Artık paketlemesi de tamamlanmış olan polo tişörtlerimiz otantik tarafından üretilmiş ve, e, belirlenmiş olan, e, satışa sunulmak üzere müşteriye sevk edilmeye hazırdır.